Merhaba.
Hoş geldin.
Hemen buluşalım, konuşalım deyince merak ettim. Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Aslında evet.
Ne içersiniz?
Ben bir çay alırım.
Hemen efendim.
Sağ olun.
Metin artık kendisi gibi davranmıyor.
Belki de hep böyleydi. Rol yapacak yüzü kalmadı.
Hayır, hep böyle değildi. Yani biz eskiden böyle değildik. Metin de bambaşkaydı zaten. Zarifti, sevgi doluydu. Daha kontrollüydü.
Şimdi kontrolsüz mü yani?
Evet. Bütün bu olanlar ona çığırından çıkma ehliyeti vermiş gibi davranıyor. Düşünülmeden atılan adımlar hepsi kendisine zarar.
Onun için üzüldüğünü söylemeyeceksin herhalde şimdi. Çok sağ olun.
Afiyet olsun.
Sonuç olarak ben seninle özür dilemek için buluşmak istedim. Benim yüzümden sürekli saçma sapan şeyler yaşıyorsun.
Sen bana hep iyi geldin.
Ama bana böyle nazik davranırsan ben daha çok mahcup olurum. En azından özrümü kabul ettiğini söylesen.
Bak Mine, ben buraya gelmeden önce iki hastaneden daha bana teklif geldi. Ve yarın da gidip başvuru mektuplarımı tamamlayacağım.
Yarın tam saatinde işinin başında olacaksın. Ben de bir ara sana kantin kahvesi ısmarlayabilirim.
O maalesef mümkün değil çünkü 24 saat önce falan kovulduğum için seninle çalışma zevkinden mahrum kalıyorum.
Yeni gelen başhekimin tersi pismiş diye duydum. Karşına almak istemezsin herhalde.
Yeni başhekim derken? Sen.
Merhaba.
Gerçekten mi? Çok güzel bir haber bu. Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Tamam, bunu kutluyoruz. Seni yemeğe davet ediyorum.
Hiçbir fırsatı kaçırma ama, olur mu?
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.